Ben bu stüdyoda bir şeyler anlattım. Bugün Fotomaç gazetesi yazmış şu kadar onu.
Hangisi o?
Bugün Fotomaç gazetesi şu kadar yazmış onu. Sende, sende yoktur o. O say, Aykut Kocaman say, şey Ozan Tufan sayfası var mı?
İşte aslında bu değil.
Şu kadar bir şey.
Öbür akışta var da Kerim bir türlü onu vermedi bana.
Umudum... Seni seviyor, hocanı seviyorsun meselesi.
Evet evet. O hikaye doğru.
Ben hocanı seviyorsun meselesini anlattım burada.
O hikaye doğru ya.
Evet.
Birçok birçok yerden duydum ben onu. Doğru galiba o iş.
Hocanı çok seviyorsun galiba.
Aykut Hoca'nın istifadan dönüp beni hayal kırıklıklarının başkentine uğrattığı gün ben burada anlattım o mevzuyu. Fotomaç'ta şu kadar yazıyor. Bilmeyenler için söyleyelim. Söyle.
Bir de anlat abi.
Ozan Tufan oynuyor. Ozan Tufan forma giyiyor. Mehmet Topal, artık açık açık bugün de yazıldı. Mehmet Topal Ozan'a hocanı çok seviyorsun galiba diyor.
Diyor.
Çünkü oynatıyor.
Evet.
Çünkü Mehmet Topal da tırnak içinde her ne kadar çok sevsem de belki telefonumda olan üç futbolcudan, aktif futbolcudan birinin telefonu olsa bile Mehmet Topal da tırnak içinde futbol içinde bu takımın papazı. Oynamak istiyor. Top oynamak istiyor. Ama Ozan giriyor takıma.
O sırada da Topal oynayamıyor fazla.
Tabii.
Oynayamıyor. Daha şeye istifa yok ortada. Sonra ben bugünkü haberden şunu öğreniyorum. Yüzleşmişler ama benim bildiğim tesis içerisinde bunlar konuşulurken Aykut Hoca'nın ekibi hocam bunlar böyle konuşuyor diyor. Mehmet Topal Ozan'a diyor ki hocanı çok seviyorsun galiba aman onu bırakma diyor. Bir iddia tesis içerisinden bu hocaya iletiliyor. Bir iddia da hocanın yakın çevresinden bu duyulup hocaya iletiliyor. Bugün Fotomaç gazetesinde ekstra bir şey var, yüzleşme. Ben yüzleşme haberini bilmiyorum. Ama hocanı çok seviyorsun muhabbeti ben burada Aykut Hoca'nın döndüğü gün anlattım. Mesele buradan geliyor. Hoca oralarda Ozan'ı oynatıyor.
Tabii tabii.
Oradan da ben şunu düşünüyorum. Yani ben Aykut Hoca'yı severim severim önemli değil. Ama Aykut Kocaman on bir hafta oynattığı oyuncuyu on ikinci hafta niçin kessin? Oyun sisteminden dolayı kesmiş olabilir.
Ben de diyorum ki on bir haftadan on ikinci haftaya geçerken hocaya bazı şeyler dikte edildi. Bunu kabul edelim.
Tamam.
Ozan da bunlardan biri mi? Bu diktelerden.
Abi şimdi adam sana tek tek kadroyu yazıp verecek hali yok. Yani dikte ederken.
Bir şeyler mesaj verildi diyorsun.
Tamam sen ya takım böyle yapsan daha iyi. Mesaj verilmedi abi sen yani anlatsana abi sen ya.
Tamam.
Anlat abi. Anlat.
Söyle Giuliano on numarada oynasın dedin de mi demedin mi abi yani yani.
Şu Giuliano olayını anlat abi.
Ya ne anlatacağım işte, anlattık yeter.
Ya hoca dört üç üç değil de böyle dört iki üç bir oynayalım. Bu Giuliano'yu da biz bu tak bak bunu Tudor'a da yaptılar abicim.
Giuliano da on numarada oynasın.
Ya şimdi bir şey soracağım ya. Bunu da hani diyorlar ki hoca takım başkan takımı karışıyor. Şimdi bir şey, bizim başkanımız kim abi? Kim bizim başkanımız?
Fuat abi.
Fuat abi.
Fuat abi değil mi şu an?
Evet.
Tamam mı? Şimdi başkan gelse dese ki bu programda da işte e, Erbatur sen şurada otur dese ne yapacağız abi?
Daha önce de ben orada oturdum. <clears throat> ne, ne Ozan'ı ki?
Ya hayır mesela de, yani şöyle der mi yani sen şurada otur da ceketini de şöyle giy filan demez abi.
Başkaları orada oturuyor.
Şöyle der. Erbatur sen burada otursan daha iyi olur der gider.
Tabii. Aynen öyle.
Bu kadar yani. Tamam mı? Bizim patronumuz kim?
Ki hiç öyle şeyler söylemez tabii.
Ferit Bey. Ferit Bey en fazla bizi nerede görecek? Bir, bir yemeğe çağırır, bir şey olur.
Yani bir özel gece olur.
Der ki arkadaşlar işte şu yolu böyle güzel güzel ha. Ama işte yani işte şu, Mehmet'in yanına da şuraya da e, bir tane böyle çiçek koyalım dedi mesela. Tamam.
Hemen çiçek getiririz oraya.
İki saksı olsun diyorsun.
Hemen getirmeyiz.
<laughs> Hemen çiçek getiririz.
Hemen getirmeyiz. Hemen getirmeyiz ama hemen getirmeyiz ama biz söyleriz. İkna tamam filan der yani. Sonra da ama der ki ya ben sizin söylediğinizi seyrettim ama bir saksı dursun dese yani itiraz edecek.
Saksıyı istiyorum orada.
Orantıyı bozmayalım. Buraya bir çiçek daha koyalım deriz mesela.
Saksı koymasak da vazo koyarız yani.
Buraya da koyarız bir tane böyle.
Tamam mı? Şimdi ha işler iyi giderse patron bize ne saksı der ne vazo der.
Simetriyi bozmayalım. Sıkıntılı olur.
Reytingimiz varken biz de böyle gezeriz burada. Anladın mı? Yoksa eğer bu olur zaten.
Tabii.
Yani işler iyi gitmezse bu olur.
Saksıyla kurtarabileceksek iyi o.
Anlatabildim mi? E tabii önce bir saksı gelir canım.
So, saksı, vazo.
Sonra sonra kapı.
Sonra yerleri değişin.
Sonra yerleri değişir. Sonra da hadi güle güle olur.
Sonra <laughs> teşekkür ederiz arkadaşlar.
Şimdi işler işler iyi gittiği için daha bizi çağırmadı yani.
Çok şükür dur tahtaya vurayım mı? Ha, sen de vur.
Bizi evet. Çağır, bizi iyi gittiği için çağırmadı.
Bak ikimiz vurduk sen vurmadık. Tahtaya vurur musun?
İşleri gidince de işleri gidince de çağırmazlar. <laughs> Tamam.
Ya ama bir şey söyle.
Bunlar zammam ister diye çağırmazlar.
Sen yönet sen yöneticilik yaptın.
<laughs> Bunlar zammam ister diye çağırmazlar abi.
Sen zaten yöneticisin. Bu telefon abi bir dakika ben yapmadığım için ben biliyorum bu telefon ne zaman çalar?
Yani.
Sadece bir şeyi kötü yaptığında. Ya kötü de çok da şükür yapmadım da bir şeyi.
Tabii ya, tabii. Yani övünmek diye bir şey olmaz.
Tabii.
Ya zam ister diye çağır, <laughs> çağırmazlar tamam mı?
İyi, iyi, iyi çalmaz yani.
Böyle uzaktan ha çok beğeniyorum falan.
Tabii. Ya şunu şöyle yapalım sadece.
Teşekkürler hadi güle güle. <laughs> Tamam bu kadar.
Ya bizim radyoda bulunduğumuz medya grubunun <coughs> üst yönetimi beni iki bin on yedi yılı boyunca hiç çağırmadılar.
Abi, <laughs> ya.
Yıl bitti gene çağırmadılar.
Ya Fuat abi bize randevu vermiyor. Lan odasına girip kaçıyor ya. Vallahi ya. Çok iyi çok iyi değil mi?
Çağırmadılar.
Kaçıyor. Ondan sonra kapattık.
Yeter Ozan konusu demişler bir sürü tweet geldi. Ozan'ı
Ozan konusuyla
Ya dolay Ozan
konuşmuyoruz ki artık.
hayat bilgisi anlatıyoruz böyle.
konuşmuyoruz. Hayat bilgisi abi.
Gittik Ozan'la ya.
Hayat bilgisi anlatıyoruz ya.
Dolayısıyla patron çağırır der ki bak bunu böyle yap, şöyle yap, böyle yapsan daha iyi olur. Bak sen beni dinle filan denir. Tamam mı? Aziz Bey de Aykut Koca'ya böyle yapmıştır. O günden sonra yani Ozan'ı oynatma, Josef'i oynat. Yok İslah'ı kes, şey, böyle bir şey söylemez. Böyle bir şey söylemez.
Tek, teknik.
Der ki yani o sigara kağıdının üstüne kadro yazma onlar bitti. Şunu söyler. Ya hoca bak sen şimdi bugüne kadar ne yaptın? Şöyle yaptın, şöyle yaptın, şöyle. Bu olmadı. Ya bence ben ben senin yerinde olsam bir de böyle dene istersen dersin. O zaten mesajı alır. Orada da kesecek oyuncuları başkan başkan söylemez. Ha orada yiyebileceğin adam bellidir yani.
Burada bir Ozan'a
Ozan da orada yenmiştir. Ozan da demiştir ki ya gücüm bana mı yetiyor demiştir. Öyle bir hata yapmıştır yani.
Öyle olmuş zaten. Her pozisyonda oynayabilen hiçbir pozisyonda efsane olamaz demiş Ferit Bey.
mevki
Güzel. Buna benzer bir laf vardı ama.
Var.
Her işi yapan hiçbir iş yapamaz mı?
Sizde sizde herkes her şeyden biraz var, hiçbir şeyden tam yok.
Evet güzel.
mevkisiz oyuncu diye bir kavram vardır.
Rijkaard'ın lafı.
Aklınıza gelen ilk mevkisiz oyuncu kimdir? Mevkisiz oyuncu.
Talisca.
Messi.
Mevkisiz oyuncu derken birkaç mevki oynayabilen Ogün Temizkanoğlu.
Mateus.
O gün Temizkanoğlu.
O gün Temizkanoğlu Mateus.
Tabii.
Yusuf abi, Yusuf Altıntaş mevkisizdi. Gökhan Keskin. Mevkisiz oyuncu bunlar yani.
Evet, o da mevkisiz.
Mevkisiz oyuncu var.
Mevkisiz oyunculuk, tu, Turan Sofuoğlu demeyeyim ama mevkisiz oyunculuk çok yüksektir mesela.
Zor bir şeydir.
Mevkisiz oyuncularla ilgili de bir kırmızı çizgi hashtag'i açabiliriz Erbatur'cum. Mevkisiz oyuncular kimdir size?
Her yerde oynar yani.
Evet.
Her yerde oynayan oyuncular.
Her yerde oynayan oyuncular kimler?
Mesela Aykut Hoca sol açık oynadı biliyorsun, sol bek oynadı.
Yazar mısınız? Konuşalım bunu.
<laughs> üç beş ikili sol oynadı. <laughs> Rıdvan abiden dinlemek lazım oraya.
Heh, pozisyonsuz oyuncular geliyor.
Kim var başka? Mevkisiz oyuncular alalım abi.
Evet.
Pozisyonsuz, mevkisiz.
Pancu, Essien, Thomas Müller.
Müller.
Müller olur.
Panko
Pancu.
Müller mi?
abartılmış da.
Pancu da olur.
Hangi Müller?
Pancu da.
Nasıl olur Panko ya? Bir kaleye geçti de mi yapacağız ya?
Thomas Müller? Hangi Thomas Müller?
Şimdi oynayan işte Bayern Münih'teki Müller.
<clears throat> Olur mu abi? Sağ bek oynar mı mesela Müller?
Oyn- oynamaz da.
Stoper oynar mı?
Hani resmi pozisyonu santrafor mu dersin direkt?
Hayır ama yani hücum oyuncusu sonuçta.
Ümit Özat diye mesajlar geldi, doğru.
Yani yani orta, ön orta saha falan oynamaz mesela.
Evet, Ümit Özat oynamaz mı?
Bizim retro futbol şitilike demiş ama
Mesela Rooney oynadı. Ön libero oynadı Rooney.
Rooney her yerde oynar ya.
Rooney ön libero oynadı. Sağ açık oynadı.
İri bir abimiz.
Ben çok beğenirdim ya. Çok beğenirim yani.
Ozan
Rooney'i ben de
Severim.
işte. Ozan da mevkisiz yani.
Çok severim yani. O da
Artık asistleri yapacak Cenk'e.
Rooney ile iyi anlaşsın.
Ozan da mevkisiz yani.
Ayhan Akman demiş izleyicimiz Eyüp Bey.
Ayhan Akman'ın bir iki tane bir tane bir tane mevkisi var ya.
Ha, orta saha. on numara evet iki tane. Mevkisiz de minimum üç dört tane mevkisiz bulalım yani.
Luis Enrique demiş Alper Bey.
Luis Enrique bravo.
Güzel.
Tam bir mevkisiz oyuncuydu. Sağ bek bile oynamışlığı var biliyor musun? üç beş ikinin sağ kanadında oynamışlığı var.
Sencer Bey demiş ki Emrecan demiş. Ama Emrecan bence
Yok, Emrecan da mesela forvet oynayamaz. Yani hücum oyuncusu oynayamaz.
bayağı ön libero bence ya.
Koray Durkal, Sergi Roberto ile Luis Enrique örneklerini vermiş.
Güzel. Koray Dulkara'da bu da selam
Koray selam.
Sergi Roberto şimdiki Sergi Roberto mu?
buradan. Dilim sürçtü.
Herhalde şimdiki Roberto, Sergi Roberto.
Şimdiki Sergi Roberto da bayağı iyi oyuncu ha.
Daniel Guiza mevkisiz oyuncu demiş.
Ya ama bunu şey yapmayalım ya.
<laughs> Güzel.
Zihin açalım ya.
Güzel, güzel. Güzel.
Güzel, güzel, ince.
Güzel.
Zihin açalım ya.
Yusuf Yıldırım yazmış.
Nilay'cığım teşekkür ederim. Bodrum'dan sevgili dostum. Nilay Karakaş.
Ümit Özat çok geliyor bu arada.
Selamlar.
Ümit Özat tabii çok doğru.
Ümit Özat orta saha, sağ bek, sol bek. Hatta zaman zaman sekiz numara oynamışlığı vardır.
Mahsun Bey demiş ki hep Bodrum diyorsun Serdar abi. Biraz da Milas'a uğrayın demiş.
Ne diyeyim abi, benim memleket orası ya.
Milas'a gelin öğreni görün çok güzel demiş.
Milas'a her hafta gidiyorum Milas'a ya.
Her hafta Milas'a iniyoruz abi. <laughs> Uçak.
Bizim Barış Düşmez Necip demiş. Necip sayılır mı mevkisiz oyuncuya? Çok defans.
Çok güzel santrfor oynar Necip.
Yani Necip
<laughs> Çok defansif olmaz o.
Şahane ne santrfor oynar.
ya ön libero ya bence.
En libero bence de.
Tabii.
Ekrem Dağ.
Ekrem Dağ bravo.
Ekrem daha olur.
Ekrem Dağ olur.
Abi anlatayım ya mevzuyu. Daha önce anlattım bilmiyorum.
Ekrem sol ön, sağ ön, iki bek.
Baba bak Mustafa Hoca anlattı. Beşiktaş'tan teklif aldım. Etiler'den evden çıkacağım. Köprüyü bir ya da ikinci köprüyü geçeceğim. Ümraniye'ye gideceğim. Aklımda bir tek şey var. Bu takımdan Ekrem'i kovacağım. Ekrem'i kovacağım diye köprüden geçiyorum diyor. Geldi formayı önce Ekrem aldı benden diyor. Önce Ekrem aldı diyor. Çünkü dediğin gibi ya Beşiktaş'ta Ümit Milli Futbol takımımız İnönü Stadı'nda bir maç yapmıştı. Hazırlık maçı. Tamam mı?
Dağ gibi Ekrem, dağ gibi Ekrem.
Ekrem on numara oynadı o maçta. Hazırlık maçı yapmıştı. on numara oynadı. Ekrem her yerden Fenerbahçe attığı gol.
Fenerbahçe'ye attığı golü hatırlıyor musun?
Sol ayak, sol ayak, sağ taraf, köşeye.
Sol ayakla köşeye.
Ekrem daha ya.
Sağ bekten sol ayakta tabii.
Abi efsane ya Ekrem Dağ.
Tabii tabii.
Vallahi ne güzel.
Harry Kewell demiş Efe Bey ama.
O da bir maç stoper.
Ya bir maç stoper olmaz, olmaz.
Yani.
Bir maç stoper.
Olmaz. Mevkisiz oyuncu. Ogün Temizkanoğlu üzerinden gidin.
O gün Temizkanoğlu çok başarılı.
Bakın o gün tam o gün Temizkanoğlu'nun ne oynadığını bilmiyoruz.
Tam bir tam bir örnektir abi. Santrafor oynar, stoper oynar.
Yusuf abi de öyleydi. Yusuf Altıntaş da öyleydi.
üç beş ikinin liberosu oynar.
Salih Dursun.
Sağ bek oynar. Salih Dursun
Salih Dursun da olabilir. Olabilir. Yani oynamaya çalışır. Ama sağ bek oynar, stoper oynar, orta saha oynar.
Dirar mevkisiz abi demiş Tolga Bey.
Dirar da mevkisiz bence de. <laughs> Anladım onu.
Ali abi Ali Gültiken?
Ali Gültiken ama Ali Gültiken abi Ali Gültiken
Yok,
Ama mevkisiz ya.
mesela stoper oynar mı?
olmaz.
Oynamaz.
Stoper olmaz.
Sağ bek santrafor.
Sağ bek santrafor.
Oynadı bir kere galiba değil mi?
Ali abi oynamaz. Stoper.
Yusuf Altuntaş'la O gün Temizkanoğlu bak net örnektir abi.
Yusuf abi kesin. iki iki örnektir. Ben zaten oradan Yusuf abiyle o günden
Ekrem Dağ.
Ekrem Dağ da fena değildir ama Yusuf Altuntaş da şey bu işin zirve noktasıdır yani.
Ekrem Dağ da örnektir. İkisi, ikidir yani.
O gün.
Batuhan Altıntaş'ta bir mevki oynayabilse sevineceğiz de. <laughs>
Vida'yı bu arada Vida'nın basın toplantısını da hazırlayalım abi.
Sürpriz olmaz bak Galatasaray'da sürpriz olmaz.
Batuhan mı?
Bir zahmet.
Batuhan Altıntaş sürpriz olmaz.
Yusuf abi isterse olur, hoca isterse olur. Kulağından tutup getirirler. Malatya'da doğru düz forma giyemiyor zaten.
Peki. Atiba'yı nereye koyarsınız oynar?
Değil.
O da olur.
O ama
O da olur. O da olur.
Yani ama ogün Temizkanoğlu değil yani. Atiba'nın biraz hücumculuk da lazım abi orada. Yani ön de lazım yani.
kafa, şöyle kafa.
Tabii o
Onun ka- ön, öne doğru kafaları var ya.
Ümit Özat çok doğru örneklerdi ama o gün Temizkanoğlu bence bir numaralı örnek yani.
Tabii. Devam ediyoruz.
yirmi iki abi bülteninde yedim. Bitiriyor muyuz? Devam ediyor muyuz?
Yok yok.
yirmi yediye kadar gideceğiz oğlum.
Yenmiş zaten o.
Ha, anladım.
<laughs> Bak burada yenmişi var.
Bak burada yenmişi var. Veriyor muyuz Vidar'ın basın toplantısını Hakan Yılmaz?
Bak Zafer Algöz abi de mevkisizdir ha.
Evet, Vida'yı dinleyelim.
İşte ne verirsen oynar Zafer abi de. Zafer Algöz abi de mevkisizdir.
Hatta herhalde canım.
Ne verirsen oynar değil mi? Her karakter oynar.
Dur bir dinleyelim de sonra devam edelim. Ya bu arada çok yorum geliyor.
Me mevkisiz oyuncuları giyip alam.
Philipp Lahm.
Ertuğrul Sağlam.
Ertuğrul Sağlam.
Çok doğru bir örnek.
Tabii.
Çok doğru örnek. Yani ileride de var, geride de var.
Evet. Ertuğrul Sağlam. Ondan sonra Samuel Johnson.
Bir anda forvetten savunmaya Samuel Johnson'ın attığı gol.
Stoper de oynamıştı var. Ort, orta saha altı numara, sekiz numara. Sağ açık oynatmıştı Mustafa Denizli bir ara.
Doğru.
Mustafa Denizli'nin var ya o şapkadan tavşan çıkarmaları.
<laughs> Evet ya.
Murat Kosova diyor ki Trabzonlu Küçük Hamdi.
Evet.
Evet.
Hatta Hamdi, Hamdi Aslan evet.
Bugünkü Hamdi yani. Bugünkü Hamdi Aslan.
Hamdi Aslan şey gelmiş, Urban Brahimski vardı ya. <laughs> Herkes demiş oynadığım mevkiyi işaretlesin. Baba yedi tane mevki işaretlemiş. <laughs> Demiş ki bunu çağırın bu gelsin. <laughs> Tamam mı? Demiş ki oğlum sen benden dalga mı geçiyorsun? <laughs> Yok demiş vallahi ben burada.
Oynarım yani yenisini.
Demiş oğlum sağ bek oynamışsın. Sağ açık santrafor, forvet arkası, sol bek, orta saha. Abi demiş ben oynamadım demiş yani.
Lemi abi de o takımın etkili mevkisizlerindendir değil mi? Lemi Çelik de.
Bir tane efsane hikaye anlatsanıza ya.
Lemi Çelik'le ilgili mi?
En son anlatmadığımız kalmıştır illa ki.
Anlattık ya işte abi.
Ya Yılmaz Vural'ın hikayesi ondan anlatamıyoruz.
Onu anlatamayız evet.
<laughs> Hoca, hoca ile biz Trabzon Havalimanı'nda konuştuk o mevkiyi.
Ona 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 ona, ona anlatamayız.
Ama hoca maçı hatırlamıyor.
Evet. Öyle mi demişim diyor.
Bu, bu güzel, güzel hikaye.
Aa, Serdar Topraktepe'de mevkisizdir bak o hikayenin kahramanlarından, o gün soyunma odasında bulunanlardan değil mi? Serdar Topraktepe'de
Evet.
Tabii mevkisiz.
mevkisizdir.
Tabii canım.
Çünkü o hikaye Serdar Topraktepe'den anlatılanmış da.
Sol açık yani.
Tabii tabii.
<laughs> Kim var mevkisiz ya başka?
Medyada Erbatur var demiş. <laughs>
Doğru söylüyor, doğru, çok güzel.
<laughs> Çok doğru. Medyada Erbatur var.
Peki devam edelim.
Erbatur spor gecesini sorarken bazen kendi kırmızı çizgide hissediyorsun ya.
O şey abi artık yani.
Girdi birbirine değil mi?
Şöyle düşün işte, bir tane on numaram var, oynatıyorsun her yerde.
Atilla abi diyor ki Di Stefano demek lazım önce diyor. Bilmiyoruz tabii, biz demedik. Bir de e, bir de Kefal Fikret Arjan diyor.
Atilla abi saygılar sevgiler. Großkreutz var. Kale hariç her yerde oynar diyor.
Evet, Großkreutz da doğru.
Gross Gross futbolda
Tabii.
Ama şey yani gerçekten mevkisiz oyuncuydu.
oynamıyor tabii.
Philipp Lahm doğru örnek.
Yalnız o ne oldu, o bitti değil mi o? Gross Gross.
Tabii.
Bir o bitti, bir Hajrovic bitti.
Ağladı ağladı bir şey oldu sonra, yazık.
Johan Cruyff demiş Mehmet Bey.
Biz onu izleyemedik, bilmiyoruz.
Mevkisiz oyuncuların şahı.
Savunma yapmaz.
Ön libero oynamışlığı var.
Savunma?
Yok.
Ön libero oynamışlığı var ama.
O zaman ben, onu ben Atilla abi belki onu ancak şey yapabilir yani.
Kitabını okuyun, çok güzel bu arada.
Kitap harika.
Türkçe'ye çevrildi.
Pep Guardiola da iyi bir orta saha oyuncusudur.
Guardiola da aynı şekilde.
Defansa oynadı sonra.
Şey neydi?
Sağ açık oynadı sonra.
Sol bek oynayan Barcelona'lı oyuncu neydi? Sarışın olan.
Sol bek. Barcelona sol bek.
Sol bek Barcelona kimdi ya?
Jordi Alba mı kim?
Yok ya, sol bek kimdi? Gürcistan'daki Süper Kupa maçında sol tarafta oynadı, yeni transferdi. Kafam durdu artık.
Jeremy Mathieu mu?
Olabilir.
Sol bek. Matthew olabilir.
Vermaelen var. Bir de Mathieu var.
Yok, Matthew, Matthew.
Ama Mathieu hücumda oynamaz.
Başka da gelmiyor.
Oynamaz mı?
Sol bek, sol stoper. Başka yerde oynamaz.
Rıza Hoca'yı saydık değil mi biz şey mevkisizlerde?
Yok mevkisiz. Ama Rıza Hoca sağ taraftan mevkili.
Sağ tarafta mevkisiz.
Sağ belli.
Sağ taraftan mevkisiz.
Ön libero oynamış mıydı?
Yok. Biraz bazen. Son, son yıllarında.
Son yıllarda şeyle beraber. Şenol'la beraber.
Sağ, sağ iç gibi.